Merhaba arkadaşlar. Bu dönem hangi derslerden sınava gireceksiniz? Bu soru bize defalarca soruldu. Biz de bunun videolu olarak cevabını şimdi vereceğiz. Öncelikle sisteme öğrenci girişi yapın. Şu an biz ekranda görüyorsunuz, öğrenci girişini yaptık ve daha sonra öğrenci genel bilgileri kısmını tıklıyoruz ve oradan da dönem dersleri solda ortada görüyorsunuz. Dönem derslerini tıklıyoruz. Açılan sayfada sayfa açılsın, göreceğiz şimdi. Evet, açılan sayfada bakın hemen sarı zemin üzerinde 2020'ye birinci dönem diye zaten 5-6 Aralık'ta sınavına gireceğiniz dersler görünecektir. Ve artık burada sınava gireceğiniz dersleri görebiliyorsunuz ve bu derslerin bakın arkadaşlar 3. sütunda kategorilerini görüyorsunuz. Hangi dersler seçmeli ve hangi dersler ortak buradan rahatlıkla görebilirsiniz. Bu önemli. Çünkü bildiğiniz gibi ortak dersler geçmeden veya muaf olmadan mezun olamayacağınız dersleri gösteriyor. Ve yine bu önemli çünkü bu derslerin arasında özellikle Türk Dili ve Edebiyatı dersi varsa, ki şu an Abdullah arkadaşımızın Türk Dili ve Edebiyatı 8 dersinin olduğunu görüyoruz. Bu dersi geçmek zorunlu arkadaşlar. Diğer ortak derslerden 3 defa sınavına girip kaldığınızda muaf olabilirsiniz. Ama Türk Dili ve Edebiyatı dersi 1'den 8'e kadar arkadaşlar. Hepsinden geçmek zorunlu. Mezun olmanın başka yolu yok. Yine arkadaşlar bakın tabloyu ilerletiyoruz. Bu derslerin dönemlerini de görebiliyorsunuz. Evet, bu tabloda arkadaşlar bu bilgileri gördük. İşte sınavına gireceğiniz dersler. Demek ki hemen bir kere daha hızlıca geçelim. Öğrenci genel bilgilerinin altından dönem derslerini tıklayarak bu dönem sınavına gireceğiniz dersleri görebilirmişiz. Evet, hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Şimdilik bu kadar.